Arkadaşlar şu an oyuna başladık. Bakın. Şimdi şuradan şöyle maymunlardan kaçış diyerek atlayalım. Hop. Şu an Zoe olarak oynuyorum. Ve şu an Zoe olarak hayvanat bahçesinden kaçıyoruz. Hop. Bu maymunlar böyle mi gerçekten ya? Çıldıracağım. Maymunların hiç böyle olduğunu bilmem. Uhu, ama ağaçtan ağaca atlamayı sevdiklerini bilirim. Tilki bölümü en sevdiğim. Bakın arkadaşlar şu an küçük tünelin altından geçiyoruz. Yani tünel gibi şeyin. Bakın bizi hayvanat bahçesinden diğer yere götürdü. Uhu, anahtarı alacağız burada. Anahtar nerede mi diye soracaksınız. Tam burada bakın. Anahtarı burada bulabilirsiniz. İki tane anahtar varmış arkadaşlar. Bunu ben daha önce görmemiştim. Birisi şurada. Diğeri ise şurada. Bakın. İki adet anahtar istiyor. Hop. Panda bölümü. En güzel evet. Evet arkadaşlar. En güzeli panda bölümü. Değil. Üç tane bu bitkiden istiyor. Beş tane hatta. Şuradan alalım. Şunu da şuradan alacağız. Heh. Bir tane şundan. Kaç tane oldu? Dört. Tamam. Diğerini de hile yapmadan bulayım. Tamam. Tamam. Beş oldu arkadaşlar. Şunu şöyle şuraya koyalım. Buraya geçelim. Panda yuvarlanıyor üstümüze. Dikkat et. Ben varım burada. Şimdi şuradan oraya gittiğimizde küreği alıyoruz ve küreğimiz. Ha ha ha, en güzeli. Ve şimdi iguana bölümündeyiz. Iguana nerede mi? Iguana'yı tam bunun bu tarafına geçtiğinizde göreceksiniz arkadaşlar. Etkileşime geç. Bakın kayboldum. Bakın şu an onlardan geçtim. Ve kobra bölümü. Buradan nasıl mı geçeceğiz? Ee, cam var. Buradan şuradan atlayarak geçeceğiz. Ve susamuru bölümündeyiz. Evet, yanlış duymadınız. Susamuru. Susuyoruz ve hamur diyoruz. Anladınız mı şakayı? Tamam, biz asıl konumuza geçelim. Bakın. Burada bir kol olacak. Bakın. Open the door yazdı. Ben hemen kapıya koşmam gerek. Hangi bölüm için? Penguş değildi.
on saniyede buradan kurtulamazsam herkes ölürüz. on mermi hatamız var. Tekte aldım arkadaşlar. Hey balık, ister misin? Geç. Pengu bölümündeyiz arkadaşlar. Evet, Pengu. Arkadaşlar şu an pe arkadaşımız Pengu bizim için kayıyor. Ama aşağı düştü. <laughs> Arkadaşımızsız yaşayamayız değil mi? Arkadaşım ne oldu? Aha, ben buradan nasıl çıkacağım? Heh. Şu an köpek balığı bölümündeyiz. Ve şifreyi bulmamız lazım. sekiz, dört. Tamam şimdi dört, iki, sekiz, confirm. Yok. sekiz, iki, dört. sekiz yüz yirmi dört arkadaşlar şifre. Burada da gene bir şifremiz var. Tamam şu şöyle. Şunu şöyle getireceğiz arkadaşlar. Şunu şuradan şöyle. Evet arkadaşlar bu böyle. Şunu şöyle getireceğiz. Şunu şöyle. Şunu şuradan şöyle yapacağız. Tam bu böyle gelecek. Tamam arkadaşlar. Şu anki rotamız böyle. Ve gerçekten de şöyle. Şu altınları şuradan şöyle birleştirip buradakiler gümüş olacak ve suyu açalım arkadaşlar. Suyu azaltıyoruz. Uhu. Çok güzel değil mi? Cam kırılıyor. Hayvanat bahçesinden kaçmak üzereyiz arkadaşlar. Ama daha çok level var. Uhu.